Yıl iki bin elli. Dünya, yapay zekanın ve teknolojinin sınırlarını zorladığı yeni bir çağa girdi. İnsan ve makine arasındaki çizgi hiç olmadığı kadar belirsiz. Şehirler akıllandı, robotlar insanlar gibi düşündü, uzay artık ulaşılmaz değildi. Peki iki bin elli yılında bizi nasıl bir dünya bekliyor? Gelin birlikte bakalım. Akıllı şehirler ve ulaşım. Geleceğin şehirlerinde her şey yapay zeka tarafından yönetiliyor. Otonom araçlar trafiği sıfır hatayla yönlendiriyor. Uçan arabalar artık hayal değil, günlük yaşamın bir parçası. Holografik asistanlar bize anında bilgi sağlıyor. Yapay zeka binaların enerji tüketimini optimize ediyor. Gece gündüz yaşayan bu şehirlerde hayat artık çok daha hızlı ve verimli. Yapay zeka ve insan entegrasyonu. iki bin elli yılında insanlar ve yapay zeka artık bir bütün oldu. Beyin bilgisayar arayüzleri sayesinde düşüncelerimizle cihazları kontrol edebiliyoruz. Siber organlar sayesinde fiziksel engeller ortadan kalktı. Yapay zeka destekli doktorlar hastalıkları erken teşhis edip kişiye özel tedaviler sunuyor. Artık sağlık sektöründe insan hatası diye bir şey yok. Uzay keşifleri ve yeni koloniler, insanlık artık dünyaya bağlı değil. Mars'ta ilk şehirler kuruldu, Ay'da madencilik başladı. Yapay zeka destekli uzay gemileri galaksiyi keşfetmek için yola çıktı. iki bin ellide sınırlar artık dünyanın ötesinde. İş hayatı ve günlük yaşam, çalışma hayatı tamamen değişti. Yapay zeka şirketlerin C E O'su oldu. Robotlar fabrikaları, marketleri ve lojistiği yönetiyor. Eğitime yapay zeka destekli öğretmenler yön veriyor. İnsanlar artık yaratıcı işlere yöneliyor. Ama bu yeni dünya herkese eşit fırsatlar sunuyor mu? İşte bu iki bin ellinin en büyük sorusu. iki bin elli teknoloji hiç olmadığı kadar gelişmiş durumda. Ama bu ilerleme bizi nasıl bir geleceğe götürecek? Yapay zeka gerçekten insanlığı ileri mi taşıyacak? Yoksa hayatın her alanına hakim olup bizim yerimizi mi alacak? Bu sorunun cevabını yalnızca zaman gösterecek. Peki gelelim asıl soruya. İnsanlık bu gelişime hazır mı? Devamı ikinci bölümde. Bizi takipte kalın.